Evet, selam. Bugün oyuna yeni eklenen iki tane tankımız var. Birisi Type 5 Heavy, diğeri ise ATAC tankı. Beraber bu tankların sızıntısına bakacağız. Hemen beraber şöyle gelelim. En baştan beraber bakalım. Şuradan Tankopedia'ya geliyorsunuz. Buradan hocam Type 5 Heavy diyorsunuz. Buradan çıkan tankı seçiyorsunuz. Bir tankımız bu. Diğeri ise tekrardan bir kit diyelim. Sonrasında Tankopedia, tekrar buradan ATAC diyelim. Tankımız bu. Pardon, Enter'a basmayacağız. ATAC diyeceğiz. Seçeceğiz. Evet. Bu iki tankımız oyuna yeni eklendi. Biri Type 5 Heavy, diğeri ise burada ATAC tankı. Oyuna eklendi diyorum ama bu tankları alabileceğiniz anlamına gelmiyor. Bu tanklar şu an testteler. Yani şu an hala herkesin alabileceği şekilde oyuna eklenmediler. Test ediliyor şu an direkt herkese açık olarak. Benim hesabımda da var ama ben size şu an kendi hesabımdaki oynadığım şekilde yorumlar yapmayacağım. Çünkü bunları yapmamız yasak. Bunlar daha test tankı olduğu için. Sadece böyle herkese açık şekilde bu tankların bilgileri sızdırıldı. Biz de bu sızdırılan yerden tamamen açıp beraber okuyacağız aslında. İlk başta Type 5 Heavy'den başladım. Bu tankı zaten WotPC'den birçoğunuz biliyorsunuz. Hemen şöyle gelelim, özelliklerine bakalım aşağı doğru kaydırıp zaten burada yazıyor. Bu tanklar hala test halinde. Yani bunlar son ürün değildir. Yani bu tankları şu an göreceğiz, bakın şöyle. Bu özellikleri oyuna böyle geleceği anlamına gelmez demek istiyor. Tankımız Japon, ağır tank, seviye 10 ve kolektör yazıyor. İlerleyen zamanda değişir mi bilmiyoruz. Yani hat olarak gelebilir, kolektör olarak kalabilir. Onu göreceğiz. Emin değiliz. Burada başka herhangi topumuzun olmadığını görüyorsunuz. Direkt yani full hale geliyor. İkinci topu falan yok. Ve burada hemen dizelim hocam. Şöyle bir random bir ağır tank olarak diziyorum bunu. Hani ben olsam nasıl oynardım ama bu Type 5'e özel değil. Şöyle dizelim. Hatta bunları dizmeyelim, vazgeçtim. Böyle kalsın. Sadece sürgümüzü verelim. Şunlara verelim. Diğerlerinden çok dokunmayalım. Burada provisionlarımız var. Consumables'larımız var. Burada mürettebatları da full mürettebat yapalım. Ve tankımızın özelliklerine bakalım. Şimdi mermi türümüz AP, AP ve HE mermi. Normal patlayıcı mermimiz var. Şimdi normal mermimize baktığımızda alfasını burada 700 olduğunu görüyorsunuz. 700 vuran bir tankımız var. Delişimiz ise burada 255 mm. Deliş arttırıcı verince delişimiz 275'e çıkıyor. DP'miz de burada gördüğünüz gibi 100 puan azaldı. Geri kalan değerler benim için çok çok önemli şeyler değil ama yine görmek isteyenler için şöyle gösterelim yavaş yavaş. Burada işte yine 46 mermisi olduğu, nişan alma hızının 2.5 olduğu, isabetinin 0.3 olduğu, hatta 3.89 olduğunu görüyorsunuz. Bakalım başka bir şey var mı? Burada top eğimi 8 derece, kalkışı ise 18 derece. Başka böyle bir hareketlilik. Maksimumuzun 28, pardon 27 olduğunu, geri geri ise 15 ile gittiğini görüyorsunuz. Beygir gücü burada yazıyor. Başka burada ekstra bir şey varsa merak edenler bakabilir. Dediğim gibi bakın bu değerler şu an oyunda olan, testte olan Type 5'in değerleri. Yani bu tank artık ne zaman oyuna gelir bilmiyorum ama geldiği zaman böyle olmak zorunda değil. Haberiniz olsun. 2800 can puanı var. Buradan can puanı verdiğimizde ne oluyor peki? Şöyle gelelim. Canımız burada 2912'ye çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Kamuflajımız falan bir şey beklemiyorsunuz zaten. Type 5 Heavy'yi az çok biliyorsunuzdur. Şimdi ise bir zırhına bakalım beraber. Şuradan gelelim. Zırh tarafından tıklayalım. Ve bu tanka mesela herkesin bildiği 215B tankıyla bakalım. Şöyle gelelim. Şöyle düz tutalım tankımızı. Kafasını çevirelim.
Type 5'imiz burada zırh kullanmıyor. Normal cam puanı kullanan Type 5'imiz var. Scan 215B ise deliş arttırıcı kullanmıyor. Şu an bir 215B Type 5 Heavy'ye baktığı zaman AP mermideyiz. Bu kısımdan ve bu kısımdan delebiliyormuş. Ön altından yemiyor. Gördüğünüz gibi şuralardan yiyor gibi gözüküyor. Şurada ufak bir şey var ama bu ufak bir şeyin pek vurulabilir bir şey olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Yani bana gerçekçi gelmedi. Ama burada kupolasının tam ortasından yediğini, iki tane sürücü kapağından yediğini ve ön altındaki sağ ve sol açıklardan yediğini görüyorsunuz. Gold mermiye geçiyoruz. Dediğim gibi deliş atıcı kullanmayan bir 215B'ye bakıyoruz. Böyle baktığımızda ise ön altı komple açılıyor. Yanakları böyle dümdüz açılıyor. Topunun yanakları da hani iyice hem tankın yanakları hem mantelet yanakları burada açıldığını görüyorsunuz. Kupolaması ise birazcık daha açıldı. Peki deliş arttırıcı kullanan bir 215B olursa evet, burada da komple ön üstünün bu düz olan kısmından, zaten burası dimdik bir yer gördüğünüz gibi. Buradan direkt dümdüz şekilde hasar yediğini görüyorsunuz. Deliş arttırıcı kullanmazsınız böyle gözüküyor. Gold mermiyle deliş arttırıcı kullanınca ise böyle gözüküyor. Hemen şöyle tekrardan normal mermiye gelelim. Şöyle bir side yapalım bu tankla. Side yaptığımız ise burasının açıldığını görüyorsunuz. Aynı AMX M4 54 gibi çok rahat şekilde bu kısım açılıyor. Kafamızı şöyle çevirelim isterseniz. Şöyle duran bir Type 5 olduğu zaman bu kısım gerçekten AP mermiyle çok rahat şekilde yiyor. Buralar yemiyor olarak gözüküyor. Bu palet taraflarından yemiyor ama arka tarafta şurada bir açıklık gördüm. Yan zırhı aslında yiyor ama buradaki boşluk zırh ve palet zırhlarından dolayı burada yememiş gibi gözüküyor. Şöyle bakın. Buralara sıktığımızda mermiler yemiyor ama normalde yan zırhı bakın şu aşağıda, bakın şurası içeride yeşil bir yer var. Burası tankın aslında yan zırhı. Buradan hasar yiyor. Açıyı arttıralım. Şimdi ise buradan palet çarkından hasar yemeye başladı. Buradan hala arkaya doğru mermileri yememeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Şöyle tekrar eski açımıza getirelim ve APCR'ye geçelim. APCR'ye geçtiğimizde palet çarkından artık yediğini görüyoruz burada. Az önce APL yemiyordu. Bakın burada palet çarkından APCR'leri yiyor. Şöyle hatta bakın buradan yemiyormuş. İyice palet çarkının dibine doğru değil de birazcık daha arkaya doğru sıkmamız gerekiyor. Bu kısım çok açık zaten, kafamız bildiğiniz gibi normal kafa. Şöyle durduğumuzda kafamızı çevirirsek peki ne olacak? Yani kafası da birazcık E yüzümsü gibi bir açı verebiliyorsunuz ama çok yer mi yemez mi onun emin değilim ondan. Deliş atlayıcı verelim tekrar, bir de öyle bakalım. Yani evet, kafasında çok fazla bir iş yapamayacaksınız bu tankın. Deliş atlayıcı bir 215B Type 5 Heavy'yi bu açıda böyle görüyor. Zaten tankın asıl olayının burada şu düz durduğu zamanki zırhını falan görüyorsunuz. Şimdi ise tankın diğer olayına bakalım. Şimdi bir tankın AP mermisine baktık. İkinci mermisi de AP, fark ettiğiniz gibi. AP'ye tıklıyoruz. DPM'iniz arttı. Gold mermiye geçince DPM'imiz artıyor. Neden? Çünkü alfanız 800'e çıkıyor. Yani bu tank aynı Su-100Y tankı gibi, ISU-130 tankı gibi. Normal mermisi yüksek delip az vuruyor. Gold mermisi az delip yüksek vuruyor. Yani bir alıştığımızın tam tersi bir durum var burada. 221 mm deldiğini görüyoruz burada deliş atlayıcılar. Normale geçelim sürgüyle. 205 mm delen bir AP mermisi var. Alfası ise 800 olduğunu görüyorsunuz. 18 saniye yüklüyorsunuz sürgü kullanıcı. Deliş atlayıcıya geçince ise burada 19 saniye olduğunu, alfasının işte yine 800 olduğunu, delişin ise 221'e çıktığını görüyorsunuz.
Ya, tankın asıl olayı zaten bu. Bir de patlayıcıya bakalım. Burada yine deliş arttırıcı var bu arada. Patlayıcı ile alfanız ise 1100 alfanız var. Patlayıcı ile gerçekten hayvani bir deliş, hayvani bir hasar ve delişte burada 89 milimetreye çıktığını görüyorsunuz. Deliş arttırıcı sayesinde bu arada tabi. Deliş arttırıcı çıkardığınızda 82, bununla beraber neredeyse 90 milimetre ve bu gerçekten yüksek bir deliş. Yani bazı mediumları falan yandan yakalayabiliyorsunuz. Mesela bir T62 yandan patlayıcı delebiliyorsunuz diye biliyorum, emin değilim. Haberiniz olsun. Yani Type 5 Heavy'nin topu gerçekten çok tehlikeli olacak gibi gözüküyor. Buradaki kağıt değerlerine bakacak olursak. Tabii oyun hakkında veya oyun içerisinde nasıl olur onun hakkında şu an benim bilgi vermem yasak. Oyuna geldiği zaman hep beraber bakarız, yorumlarız. Ama şu an ben herhangi bir yorum eklemiyorum. Sadece burada yazan şeyleri size söylüyorum, duyuruyorum. Bir de şu an bu tank testi olduğu için karşınıza gelir. Hatta daha dün mü ne bir tane arkadaş denk geldi bana Type 5 oynarken. Ben Type 5 oynuyordum. Bana işte tank hakkında birkaç şey sordu ama onların hiçbirini cevaplayamadığımı söylemiştim ona da oyun içerisinden. Ama eğer karşınıza Type 5 gelirse en azından bu zırh profilini bir şekilde bilin, topunu bilin, gold mermisinin daha yüksek vurduğunu, 800 alfası olduğunu, normal mermisinin 700 alfası olduğunu bilin, delişlerini bilin. İstedim ben. O zaman ise asıl tuhaf olan tanka geçelim. Diğer tankımız ATAC tankı. Tankın adı burada yazıyor. Hemen özelliklerine bakalım. Yine aynı şey, bu tank bir test tankıdır. Yani şu an bu oyuna böyle geleceği garanti değildir. Yine kolektör seviye 9 Light American. Tabii kolektör, ağaç, onları bilmiyoruz. Onlar da ileride zamanda değişebilir. Tankın iki farklı topu var burada gördüğünüz gibi. Önce biz stok topunu, yani stok dediğimde stok olduğundan değil de ilk top bu olduğu için bunu takalım. Ve burada yine fazla bir şey vermeyelim. Sadece gelelim buradan mürettebatları fullleyelim. Sonrasında ise gelelim bakalım. AP H HE, yani normal mermi, zırh delici mermimiz, yüksek patlayıcı mermimiz ve başka bir yüksek patlayıcı mermimiz var gördüğünüz gibi. DPM 2091 yazıyor, bu benim için önemli bir şey değil. Autoloader olduğunu görüyorsunuz, yani şarjörlü bir tankımız var ve 12 şarjörü var. Bu tankın bir şarjöründe 12 mermisi var ve bu mermilerini 16.6 saniyede yüklüyor fırfırla beraber baktığınız zaman. Intraclip yani şarjör geçiş hızına bakarsanız da 1.3 saniye olduğunu görüyorsunuz. Yani 12 mermimiz var ve 1.3 mermi geçişimiz var. Burada delişimiz 235 yazıyor ve aşağı doğru inmeye devam ediyoruz. Alfamız 90, yani bizim burada 90 çarpı 12'den 1080 alfamız, yani potansiyel olarak bir şarjörde 1080 vurulmamız gerekiyor. Yani direkt şöyle göstereyim, 12 çarpı buradan 90 alfa yaptığımızda gördüğünüz gibi 1080 mermi, pardon 1080 hasar atabiliyorsunuz bir şarjörde. RNG falan katmıyoruz, hepsini sokarsanız falan. Şimdi aşağı doğru inelim. Mermi hızı 750 yazıyor. Mesafesi falan yazıyor. Burada nişan hızı 1.5 yazıyor. Mermi kapasitesi 120 yazıyor. İnmeye devam edelim. İsabeti burada gördüğünüz gibi 3.24. Bu iyi bir şey mi ben emin değilim, bilmiyorum ama 9 tane light arasından 6.ymış herhalde, iyi bir şey değil. Ben biliyorsunuz pek değerleri anlamam, bilmem. Onun içerisindeki değerime bakarım ben.
Top eğimi 9 derece, kalkışı 20 derece gördüğünüz gibi. Burada ekstra bir şeyimiz yok. Hemen diğer muhabbete bakalım. 65 basıyorsunuz. Yani seviye 9'daki light'ların içinde birinci sıradasınız. Yani en hızlı giden seviye 9 light'sınız. Bu ifadelerde şu anlama geliyor bakın. Şu an 9 tane seviye 9 light var demek ve bu bir de birinci sırada olduğunu gösteriyor. Onu da şuradan değiştiriyorsunuz, haberiniz olsun. Bakın şu an seviye 9 light'lar arasında karşılaştırıyoruz. Bütün seviye 9'lar arasında karşılaştırırsak yine bakın 78 tane seviye 9 tank varmış ve yine birinci sıradaymışsınız. Gördüğünüz gibi. Şu tekrardan biz böyle gelelim. Geri geri 21 gidiyormuş. Tankımızın motor gücü burada yazıyor. Başka önemli bir şeyimiz var mı? Bir hızlıca bakacağım. Galiba yok. Can puanı 1550, zaten light tankız can puanı az olması normal. Kamuflajı 33'müş ve ekstra bir şey de burada gözükmüyor. 12 mermisi olan ve mermi geçişi 1.3 saniye olan bir şarjörlü tankımız var bizim burada. Asıl olay ise burada. Ay, bu tankın HESH mermisi var. HESH mermiye geçince DPM'iniz 2100'den 2670'e çıkıyor gördüğünüz gibi. Yine 12 mermi, zaten değişmiyor, sadece HESH mermisi var. Ve HESH mermisinin alfası ise 115, yani 90'dan 115'e çıkıyor. Evet, çok az bir fark ama 12 merminiz var. Yani normalde 1080 iken sizin bir alfanız, bir şarjörde atacağınız alfa hasar 1080 iken burada 1380'e çıkıyor. Yani 300 hasar daha fazla atabilirsiniz burada. Aşağı doğru inmeye devam edelim. Yine değişen bir şey yok. Buralarda zaten mermi hızının 300 olduğunu görüyoruz. Burada normal mermisinin hızı 950 iken tekrar bir kontrol edelim. Şöyle AP'ye gelelim. Normal mermisinin burada pardon 750 iken burada asıl mermi hızı 750 iken HESH mermiye geçince mermi hızının bir anda 300'e düştüğünü görüyorsunuz. Gerçekten bu insanı zorlayabilir. Bu kağıttaki değere bakacak olursak bunu bilmiyoruz. Devamında yine isabetimiz falan burada aynı hiçbir şey değişmiyor. Sadece mermi türü değişiyor. Bir de normal patlayıcı mermisi var. Bu Gold Hash, yani 183'ün gold mermisi gibi düşünün. Bu da 183'ün veya bir oyundaki neredeyse her tankta olan normal patlayıcı hasarı. Bu yine burada bu sefer DPM'inizin 3253'e çıktığını görüyorsunuz. Neden? Çünkü alfanız da aynı zamanda 140'a çıkıyor. Yani bir şarjörde 1680 hasar verebilirsiniz demek oluyor. Delişine bakalım. Delişini hemen bakın. Evet. Normal patlayıcısı 45 deliyor. HESH'i 145 deliyor. Yani zırhsız bir tank gördüğünüzde seviye 9 bir tanksınız değil mi? Gidip de bir RHM gördüğünüzde, bir waffle gördüğünüzde, bir grill gördüğünüzde HESH atmanıza gerek yok. Yani gold HESH atmanıza gerek yok. Normal HE mermiyi atmanız yeterli. Zaten bu tankları her türlü 45 şekilde deleceksiniz. Bu tankların zırhı 45 milimden daha az olduğu için bu tanklara karşı 45 tane mermi kullanmak mantıklı. Neden? Çünkü alfanız 140'a çıkıyor ve bir şarjörde 1680 hasar vurabiliyorsunuz. Zaten grillin canı 1700. Bu tank seviye 9. Bak seviye 8'de RHM var, canı 1100. Seviye 9'da Waffle var, canı kaç? 1400 mü? 1500 mü? Ne? Hadi 1600 olsun. Alfanız burada 1680'e çıkıyor. Bir şarjörde yani. Bir şarjör boyunca atabilen hasar 1680'e çıkıyor.
Gerçekten çok tuhaf. Bir de 12 mermi, 1.3 mermi geçtik. Gerçekten fena. İki topu var demiştik. Hemen bir de gelelim buradan diğer topuna bakalım. Burada ise DPM'imizin normal mermiyle bakıyoruz. 2439 oldu. Yani ilk toptan daha yüksek DPM'li bir top olduğunu ama 12 mermi yerine 6 mermi olduğunu görüyorsunuz. Ana yükleme süresi aynı kalıyor. Bakın burada önceki top, ikinci top. Burada yükleme süresi aynı kalıyor. Intra clip ise burada, yani şarjör arası geçiş 1.40'a geçiyor. Bu bizim normalde kaçtı? 1.3'tü. Yine çok hızlı bir mermi geçtiğiniz var yani. Değişiniz 2.35 iken önceki topta aynı, herhangi bir şey değişmiyor. Yine bu topta da hash var. Mesela ikinci topa takalım. Hash'e geçelim. Bizim burada hash delişimiz 145. İlk topta nasıldı? Hash 145 aynı. Değişen çok fazla bir şey yokmuş gibi. Yani aslında burada ikinci topunda 6 mermisi olduğunu, şarjör geçişin 1.40 olduğunu ve normal mermisine göre alfasına baktığınız zaman 160 alfası olduğunu, yani 90 yerine burada 160 alfanız var. Hash'e geçtiğiniz ise burada 200 alfaya olduğunu görüyorsunuz. İlk topta ise hash'te bizim alfamız 115'ti. Hemen şöyle bir bakalım. İlk toptayız. AP mermimiz 90 alfa, bir şarjörde 1080 potansiyel hasar. Hemen ikinci topa gelelim. AP mermi bir şarjörde 960 potansiyel hasar. Peki ilk top, ikinci mermi 1380 potansiyel hasarken burada ikinci top, ikinci mermi 1200 potansiyel olduğunu, üçüncü topa bak, ikinci top, üçüncü mermi potansiyel hasar 1440, burada ise 1080, hayır bir dakika. Hadi seç seç hadi. Burada ise 1680 olduğunu görüyorsunuz. Yani aradaki farklar bu şekilde. Merak edenler varsa böyle daha detaylı şekilde burada bakabilirsiniz. Aynı zamanda tankımızda nişan boost var. Bakın burada gördüğünüz gibi tankta bir de nişan boost eklemişler diyelim. Şimdi hemen bir zırhına bakalım bu tank. Yani şimdi hocam 12 tane mermisi var. Şarjörlü mermi geçişi 1.2 falan. Hemen bir zırhına bakalım. Tabii işte burada şaşırmıyoruz gördüğünüz gibi. Şu an bir atakla bakıyoruz ama kimse atağı bilmediği için normal olarak buradan herkesin bileceği seviye 9 Vickers Junior'ı alıyorum. Şu an bir Vickers Junior ile atak tankına baktığımızda ön üstünün otomatik rikoşe olduğunu görüyorsunuz. Yani yoksa zırhlı bir ön üstü yok yani. Şurada değeri kaçmış burası. Normalde 35 mm'lik bir zırh değeri var burada gördüğünüz gibi burada yazıyor. Ama buradaki açı sayesinde burada aynı Project 65 gibi sektirebildiğini görüyorsunuz. Ön altı zaten zayıf, kafası zayıf. Heat mermi geçince herhangi bir şey sektirmiyor heat merminin mekaniği sayesinde. Normal patlayıcıya geçince ise burada ön altından ve kulesinden patlayıcı hasar yediğini görüyorsunuz. Çünkü Vickers CR bir İngiliz klasiği topa sahip. Yani HE mermisi normal diğer muadillerine göre daha yüksek delen mermi. Çok yüksek değil ama yine de yüksek duruyor. Başka bir tankla karşılaştıralım. Mesela seviye 9'da Object 84 vardı yanlış hatırlamıyorsam. Object 84'e bakalım mesela. Bunun HE'sine geçince evet bunun HE'sini sadece şurasından falan yiyor. Bu normal ama bir Object 84'ün AP'siyle bakınca gördüğünüz gibi tankın herhangi bir zırhı yok. Patlayıcı mesela yandan komple yiyor. Object 84'le bakıyoruz zaten, unutmayın. Yani bayağı düşük bir delişi var şu an bizim elimizde patlayıcıyla. Yani tankın aslında herhangi bir zırhı yok. Tipi Manticore'a benziyor ama oyun tarzı Tesak'a benziyor. WoT PC bilenler için söylüyorum bunu. Hani oyun mantığını bilemiyorum tabii. Hani oyun mantığı hakkında çok bir şey söylemem doğru olmaz şu an. Yani hem yasak olduğundan hem de ben daha yeni Bu tankla oynamaya başladığımdan ama yani buradaki şeye bakınca 12 mermisi var. 1.2 mermi, 1.3 mermi geçişi var. Yani tarıyorsunuz rakibi belli. Tesak gibi bir şey olabilir belki. Ama tipi de Manticore'a benziyor. Herhangi bir zırhı yok. İşte buradan şans atışları oto ricochet ile sektirebiliyorsunuz diyelim. Bu iki tane tankımız da hocam bu şekilde. Birisi dediğim gibi ATAC tankı, diğeri ise Type 5 Heavy tankı. Burada zaten ikisini de görebiliyorsunuz. Blitzkit sitesine girip buradan direkt tankları aratıp bakın biri ATAC, biri Type 5 Heavy. Dediğim gibi bu tanklar şu an test aşamasında. Bu tankları oynayan birilerini görürseniz karşınıza birazcık fikriniz olsun. Aynı zamanda hani ilerleyen zamanda neler bizi bekliyor onun haberiniz olsun diye bu videoyu çektim. Kendi kişisel yorumlarımı yapamıyorum. Şu an tanklar testte olduğu için ve ben de bir super tester olduğum için bildiğiniz gibi. Ama herkesin girebileceği bir siteye ben de random bir wotb oyuncusu olarak girerek buradaki şeylere bakarak size aktarma yaptım. Yani merak edenler varsa yine onlara da birazcık göstermek istedim aslında diyebilirim. Siz eğer kağıt değerlerini biliyorsanız buradaki benim atladığım yerleri iyice iyice bakabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Buradan işte karşılaştırmanızı falan yapabilirsiniz. Ama kısaca bu tanklar bu şekilde gözüküyor. Biri Type 5, diğeri ise ATAC tankı. Evet, video bu kadardı. Görüşürüz.